Evet, herkese merhabalar. Yine önemli global bir haberde sizler ile karşı karşıyayız. Evet, e, yani çok ilgimi çekti esasında e, bu haber. İngiliz Başbakan Yardımcısı hasta engelli oğlunun parasıyla daire e, aldı. Haberimizin detayı bu e, arkadaşlar. Yani İngiltere'de e, skandal e, oldu e, bu haber. Başbakan Yardımcısı Angela Rayner'in oğlunun Bakım Vakfı'ndan aldığı parayla lüks daire satın aldığı ortaya çıktı. Vergi ödemeleri de tartışma yarattı. İngiltere Başbakan Yardımcısı Angela Rayner, engelli oğlunun bakım masrafları için kurulan vakıftan yüz altmış bin sterlin kullanarak Hove'de sekiz yüz bin sterlin değerinde bir daire satın aldı. Ancak ikinci ev alırken ödemesi gereken yetmiş bin sterlinlik e, vergi yerine yalnızca otuz bin sterlin ödediğini kabul etti. Evet, bu İngiltere'de etik e, olmayan bir davranış olarak e, sorgulanıyor ve e, Rayner e, işlemi yürütürken hukuki danışmanlık aldığını ve vergi e, kaçırmaya çalışmadığını e, savundu. Yine de e, kabine kurallarını ihlal edip etmediği e, araştırması için Başbakanın etik e, davranışa e, başvurduğunu açıkladı e, arkadaşlar. Yani e, şöyle şöyle biraz daha detay e, vereyim, sonra bu konuyu e, değerlendirelim, değerlendirelim. Yani İngiltere Başbakan Yardımcısı e, bunu yapıyor. Yani esasında konunun özü şu. E, yani e, diyelim ki Türkiye'de evde bakım maaşı alanlar gibi e, düşünelim. Yani İngiltere Başbakan Yardımcısının e, oğlu e, İngiltere'nin böyle bakım yardımı yapan bir e, vakıftan e, yani bakım yardımlarıyla e, lüks bir e, ev alıyor. Yani siz diyebilir misiniz? Alabilir e, neticede ama çok büyük bir e, paralar e, alıyor o vakıftan ve e, bu ev almakla e, esasında yine konu bitmiyor ve e, ikinci e, evinin de vergisini yine e, bu konu üzerinden e, ne yapıyor? yetmiş bin lira vergi, e, yetmiş bin sterlin vergi ödeyeceğine otuz bin e, sterlin e, vergi e, ödüyor. Yani gerçekten e, çok ilginç e, bir e, haber. Görüyorsunuz ekranda da İngiliz e, Başbakan Yardımcısı e, Angela Rayner e, arkadaşlar. E, evet, e, normalde e, bu şöyle, e, Burada Başbakan Yardımcısı e, şunu da e, söylüyor. Tabii bu hatasını e, kabul e, ediyor. Verdiğim her kararda çocuklarımın menfaati ön planda tutuldu. Bu hatadan dolayı çok üzgünüm. Bu konuyu tam olarak çözmeye ve kamu hizmetinin gerektirdiği şeffaflığı göstermeye kararlıyım e, demiş. Yani tabii burada e, normalde muhalefet İşçi Partisi e, de yani e, böyle bir e, skandalı e, eleştiriyor. Yani böyle bir şey e, olamaz e, diyor. Yani e, çok ilginç e, ve Avrupa'da ve İngiltere'de ve bir başbakan yardımcısı e, bunu e, yapıyor e, arkadaşlar. Yani e, neticede neticede e, hani bizde e, ne denir? Yani ihtiyacın varsa devletten talep etme e, denir. Yani e, kendi imkanlarında yapabiliyorsan e, diğer bir garibin e, hakkına girme e, denilir değil mi? E, neticede. Evet, e, bu haberimizi de e, global e, olarak paylaşmış olduk arkadaşlar. Şimdi e, Türkiye'deki izleyicilerimiz hani demesinler ya hocam e, bize ne bundan demesinler. Çünkü YouTube'da dublaj özelliği e, açıldı. E, şu anda benim bu yaptığım haber İngiltere'de İngilizce dublaj versiyonu ile e, izlenecek e, arkadaşlar. Yani neticede e, onlar bizlerin haberlerini nasıl e, direkt olarak e, kendi gazetelerinde, haberlerinde e, yayınlıyorlarsa biz de onların haberlerini e, yayınlıyoruz e, arkadaşlar. Tabii yanlış, e, yanlış. Dünyanın neresinde olursa olsun e, bizim için e, yanlıştır e, arkadaşlar. Evet, bu haberi de sizler ile e, paylaşmış olalım. E, bir tarihe not düşmüş olalım esasında. Allah'a emanet olun.